Günaydınlar dostlar. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi dört yirmi iki on yedide kamu aydınlatma platformuna A N Enerji A Ş'den kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Yani enerji şirketi olması güzel, kar payını da vermesi arkadaşlar gayet gayet güzel. Hemen bakalım. Şimdi daha önce yirmi bir Mayıs'ta bir karar aldı arkadaşlar. Yani dün karar aldı. Ee, ve e, konu arkadaşlar yirmi yedi Haziran'da da genel kurulda, bakın karar alan kim? Yönetim kurulu arkadaşlar. Ve genel kurulda da bunun onaylanması lazım. yirmi yedi Haziran, yirmi bir Mayıs'ta e, karar alıyor. yirmi yedi Haziran'da onaylanacak gözüküyor. altı taksit şeklinde ödeyecek. Bunu da söyleyelim. Hemen baktığımız zaman neler gözüküyor? Arkadaşlar toplamda e, yüzde üç yüz altmış sekiz nokta on üç bir kar verecek gibi gözüküyor. Hisse başına da bu arkadaşlar sıfır nokta elli beş T L'ye denk geliyor. Yani biraz göze biraz küçük gözükebilir arkadaşlar ama tabii dediğim gibi daha önceki videolarımda da e, bazı arkadaşlar temettüler gerçekten çok seviyorlar. Bunu bir emeklilik planı olarak algılayıp ona göre de arkadaşlar böyle kumbaraya para atar gibi biriktirdiğini veya yeni bir hisse alabildiklerini düşündükleri için bu anlamda baktığımızda arkadaşlar aslında bir polyanlacılık mıdır yoksa gerçekten realist bir yaklaşım mıdır? Onu zaman içerisinde gösterecek arkadaşlar ama neyse şu aşamada <clears throat> altı taksit olarak ödeyecek. Ödeme tarihi de bir Temmuz, iki Ağustos, üç Eylül, iki Ekim, dört Kasım ve üç Aralık olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Yani şirket için güzel bir haber. En azından sağlam bir şeyler çalışıyor ki adam karını verebiliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nokta daha yorum yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.